Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün PUBG'de Sanhok oynayacağım. İlk defa oynuyorum. Bir bakayım, bak şu haritayı oynayacağız. Bu haritayı oynayacağız arkadaşlar. Ben bununla bir iki kere oynamıştım. Çok kötü deyip çıkıyordum. Ama bakalım video çekerken nasıl olacak. Başlayalım. Sanhok oynayan çok kişi yok. Niye? Çünkü 4 kilometre x 4 kilometre diyor. Biliyorsunuz PUBG oyuncuları şey seviyor, neydi onun adı? Büyük haritaları sevdiği için hep büyük haritalarda oynuyorlar. Dostum bu acımasızlık. Şu maç başlasın, videoyu açacağım yemin billah ya. Çok fazla adam gelmiyor. Arkadaşlar maça başlıyoruz. İki kere son bu haritayı oynadım. Çok kötü deyip çıkıyordum ve hemen ölüyordum. Çünkü adamlar proydu. Ondan sonra Miramar oynayacağız arkadaşlar. Bakalım Miramar da nasılmış. Miramar'a ben çok girdim ama hemen de ölüyorum. Abi ne yapayım orası? Oraya çok iyi oyuncular geliyor. Mesela esporcu. Bana Miramar'da esporcu oyuncu denk gelmişti. Denk gelmişti galiba. Lazerle neydi? Lazerle birini vurmuştu ama kaç metre hatırlamıyorum. Ama e-sporcu. Bana Miramar'da çok e-sporcu rastlıyor ya. E-sporcu değil de çok pro oyuncular rastlıyorum. Yani tam e-sporcu gibi oynayan adamlarla rastlıyorum ben Miramar'da. Oyun kasıyor. Ya diye siz duymuşsunuzdur. Oyun kasıyor işte bazen. Ama çok nadiren oyun kasıyor. Oyuna başladığımda hemen kasıyor. Şimdi kasmasını tam maça ilk başlayınca kasmaya başlıyor. Ben de onu bilmiyorum. Benim tabletin özelliği. Yerinde dur. Tap tabi tap tap tabi tap tap zep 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 zebani. Bu şıkırtıyı duyuyorsunuz. Tesbih sallıyorum. Ölünce tesbih sallayacağım. Şu an ikinci dakikada, üçüncü dakika olsun tesbih sallamayı bırakacağım. Ve öyle bir sallıyorum ki tamam, üçüncü dakika oldu. Yenilgiyi tekrar etmeyeceğim. Zaten ben kendim yaşadım yenilgiyi. 0 eleme, 0 asistle mal gibi gidiyoruz.
Evet. Brawl Stars videosunu izlediyseniz onda da hasta hasta video çekmiştim. Ve bunda da hasta hasta video çekiyorum dostum. Like atıp abone olmazsan döverim seni. Tamam. İki kere oynayacağız. Miramar'ı iki kere oynayacağız. Sanhok'u iki kere oynayacağız. Bakalım bu sonuncu oynayışımız. Bu sefer iyi oynamaya çalışacağım. Çok adam atlayan yerlere atlamayacağım. Çünkü ezberlemiştim. Üçüncü dakika ve ilk yenilişim. Kaç kere yenildiğimi sayacağım. 4 kere yenilirsem gerizekalı ünvanını alacağım. Yani değil de sahte oyuncu ünvanını alacağım. Çünkü Miramar ve Sanhok'a çok güçlü adamlar geliyor ve onları öldürmek bir hayli zor bana göre. Ya bazen ben Miramar'da 8 kişi falan öldürmüştüm lan ben Miramar'da bir keresinde. 8 kişi öldürmüştüm. Adımı değiştirdim bu arada. 4 numarayım. Keno Baba. Of. Yayın Keno Baba. Lakavi diye bir yer var. Buhan diye bir yer var. Jump Bravo diye bir yer var. Gori'yi mi atlasam ya? O Ariye Ray'ı atlayacağım. Buraya atlayacağım. Yok lan buraya atlamayacağım. Buraya atlayacağım. İşaretledim. Bak. Bakın arkadaşlar. Şu bot jump'a çok fazla adam atlıyor var ya. Oranları çok iyi ya. Bu maçı DP bulup oynayacağım. Miramar'da çok fazla MP5 çıkıyor ya. Yani adı öyleyse artık. Bakacağım. Hani şöyle silah oyununda var ya böyle Uzi'nin zıttı. Ben öyle diyorum. İlk önce oha ilk kill'i biri aldı ama adını okuyamadım var ya. Adını okuyacaktım. Takılıyor tabletim. Tablete çok mu şey yaptım? Aa! Nereden vurdu? Aa! Baba şey var lan bunun adımı. Oku var adamın. Şöyle silahlarımı. Ama silahla bana bir şey yapamazsın ki. Damn.
Kubiyuz. Uzi yerine alıyorum. Uzi sevmem ben. Uzi ırkçısı. Oğlum ben Uzi'leri çok kullanmıyorum. Bak patlayıcı oku var. Oğlum o patlayıcı ok bir işe yaramıyor ya. Patlayıcı oku boşuna almayın. Loot yerinizi kaplıyor. Tabanca diye kullanılıyor diyor lan bana herkes. Şu adamı öldüreyim, size skinimi göstereceğim. Yani desenimi. Ben öyle diyorum abi. Dibinde adam var. <laughs> Mal. Dibinde adam var dostum. Bot! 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 Tespit edildi. Bot tespit edildi. İlk defa bot oluyorum bu haritada ya. Ama loot'u güzel. Noob'lar için. Tam bir kaybedişim. Yani ben win alabilecek miyim? Win alamayacağım biliyorum. Sadece öylesine oynuyorum. O dediklerimi unutun. Sadece öylesine oynayacağım. O dediğim iki haritayı da öylesine oynayacağım. İki kere. Birinci de öldüm. Bunda win alırsam bana. Bak. Herkes bana şu el dürbünü kaldırıldı diyor ama. Bu ne? Bu ne, bu ne? Herkes bana el dürbünü kaldırıldı diyor. Allah Allah ya. Ben mi yanlış anlıyorum yoksa? Bak. El dürbünü çok azaltıldı ya. Yani bulması sanki nadirleşti sanki. Ağla ağlama ağlama. Skinimi göstereceğim. Tam desenimi. Tamam bu değil. İlk önce dansımı yapalım. Ay bu değil, bu değil, bu değil. Tam gösteriyorum. Bakın. Bakın. Loot kasa açarken çıktı. Bakın sizde var mı? Bende var dostum. Kıskanç. Nerede lan adam? Yours Johnny. Seni görüyorum. Lakabım biri çalmaya çalışırsa onun evine baskın atarım bu arada, söylüyorum.
How did you do that?
Diyor bana. Ne diyor acaba ya? Ne yaptı lan bana? Bir şey dememiştir inşallah bana. He, ben el dürbününü milyon kere kullandığım için bana ne yapacağını biliyorum. Böyle el hareketleri yapıyor. Böyle like atıyor. Böyle like like yapıyor. Böyle falan filan. Elini çıraklatıyor. Öyle bir şeyler yapıyor artık. El dürbününü ben milyon kere kullandım. Hatta el dürbünü hiç kullanmıyor yoksa el dürbünü 4x'e benziyor bana göre. Böyle lazer hali var.
Lazer hali var. Güzel aslında. Güzel bir dürbün. Ben çok kullandım mesela el dürbününü. Ama el dürbününü bulmak bana göre çok nadirleşince bazen buluyorum, alıyorum. Oraya atlayacağım dedim. Buraya atladım malım ben. Ana ben burada ne savaşlar verdim ne savaşlar arkadaşlar. Burada 12 kişi. O kadar da değil. Değil. Ya kesin bunlar bot ya. Of. Bot öldürmek hiç şey güzel değil ya. Oyunu adamı oyundan soğutuyor bot öldürmek var ya. Yani gerçek oyuncu değil. Zorlaştırmıyor. Bak şöyle ateş ediyor. Bak şöyle ateş ediyor. Böyle ateş ediyor. Gerçek adam dediğin adamı şey yapar. Ne diyeyim, adamı şey bloklar, adamı şey yapar, adamın dikkatini dağıtır. Mesela ben milyon kere adam dikkatini dağıtıyorum ben mesela bazı haritalarda. Arkadaşlar bu arada aa, vurdular beni. Tutti. Teknoloji. Bunu öldüreceğim. Benim silahımı öldüreceğim. Bu benim silahım değil ki. Benim silahım Groza. I'm the Raptor. Ana. Oha. Adam full keskin nişancı destesi kurmuş. İki tane ağrı kesici neyime yarayacak? Birinin iki numara, ay bir numarayı öldürdüler. Olamaz. Bu ne lan? Öleceğim. Kim vuruyor? Bot mu vuruyor? El hareket yapmıyor ki. Aa, yeni aseleyici oldum. Yuppi. Duyuyorsunuz mu? Duyuyorsunuz mu? Dedi biri. Nerede lan diğer adam? Oğlum diğer adam nerede? Haşa M4'te öldüren. Öldüren. Ha bu. Teknoloji. Teknoloji. Olamaz dostum, bombalanıyoruz.
M4'ü alacağım oğlum. Adamlarda doğru düzgün şey yok ki. Bir numara nerede? Bir numara. Bir numara nerede öldü lan? Boş ver. Bir numaranın lootlarını alacaktım. <laughs> Biz loot çalacağız oğlum bana. Olamaz. Arkadaşlar hatırlatayım. Bakın videoları düzenlemeye çalışıyorum. Abi demeyin. Demeyin. Nereden videoları düzenlemiyorsun? Düzenlemeye çalışıyorum işte. Öğrenmeye çalışıyorum dostum. Bak nasıl edit ve video düzenlenir yazıyorum. Başka başka videolar çıkıyor. Allah Allah ya, anlamıyorum, anlamıyorum bu dünyayı dostum. Bu dünyayı anlamıyorum. Bu dünya çok acımasız. Hı. Burada M4 varmış ya. Oh no. Ne diyorsun oğlum ya? Hadi ya öleyim artık, öleyim öleyim. Vursun biri kafadan biri. Sıkıldım ya. Miramar'a geçmek istiyorum. Anne! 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 Canavar var odamda. Anne kendimi yaktım. Canavara bomba bile işlemiyor ya. Ne biçim canavar ya? Dur lan, onun üstüne bomba sallayacağım. Endişelenmiyorum oğlum. Anne, anne odamda canavar var anne. Anne odamda canavara bomba salladım anne. Anne canavar ölmüyor. Tam buradan kaçma zamanı. Aklıma böyle şaka gelmeseydi bu arada. Ben artık hiç boş ver.
Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda okul, bir yanımızda pide sevdik. İnşallah. Ezan okundu. <clears throat> Haydi öleyim, öleyim ya. Öleyim artık. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Tamam lan anladık. <clears throat> Oha ya. 3 numara oyundan çıkmış galiba.
No, I don't want to be with the
<clears throat> Ne diyorsun ya? 3x var. 3x var iki tane. Şans dostum bu şans. <clears throat> Aramızda 1000 kilometre var. Drop atacak. Drop atacak. Biliyorum drop atacak. Enerji içeceği. Oğlum canını doldururken eğilmek çok önemli. Can doldururken ölmek istemezsin. Anam attım. Şeyimi attım yanlışlıkla. Al sana. Dur lan. Biri burada lan galiba. Yok lan bu şey. Ay. Acaba Metroel videosu mu çeksem ya? Of of. İşaret fişeği zannettim. Ben buradan kaç. Bıraktım böyle gitsin. Geliyor. Geliyor. Korkulu rüyam geliyor. Geliyor. Bunun adı neydi lan? Ama bu video çok uzun olacak ya. Aa! Nerede lan? Nerede oğlum? Aa! Mermim bitse keşke.
Ah! Abi vurun beni abi. Abi vurun beni abi. Abi vurun beni. Tamam, bir kere oynayacağım. Miramar'da bir kere oynayacağım. Miramar'ı bir kere oynayacağım. Miramar'ı bir kere oynayacağım. Bu video çok uzun olacak çünkü. Linç yiyeceğim ondan sonra. Çok uzun video çekiyorsunuz ve annem kızacak. Şaka. Haydi dakika geçiyorum. Kolum yorul. Ve tesbih uçtu. Anam. Tesbihler. Tamamdır. Miramar. Miramar indirmemiş. Bu indirilene kadar gelin, gelin sohbet edelim. Arkadaşlar şimdi adımı değiştirdim. Adım artık Keno Baba. Bana artık Uğur Keno diye istek atmayın. Adım artık Keno Baba. Ondan sonra nam nam nam. Artık Groza benim silahım değil. Şaka. Groza artık benim silahım. Yüklenmiş mi? Hayır, yüklenmemiş. He, bu arada arkadaşlar ana videolara atacağım da nasıl atsam bilmiyorum. <clears throat> Hiç bilmiyorum. Ana videolarıma nasıl atacağım hiç bilmiyorum. Ana bu kanalımda mı ana video atsam yoksa yedek kanalımda mı? Bilmiyorum ki. Ana videolar atmak çok istiyorum ben ya. Ettim. Bu video çok uzun olacak. Miramar'da bir kere oynayacağım çünkü bu video çok uzun olacak. Ve depolama alanım çökecek. Sanki cama vurdular ya. Üf, öyle kapı, öyle araba kapısı kapatmak mı ya? Sanki cama biri vurdu. Oğlum kendimi Battlefield oynuyormuş gibi hissettim. Hissediyorum.
Ana bu yeni başlamış. Damn! Damn! Nereye atlasın? Power Gırdık. Power Gırdık'a atlayacağım o zaman. İnşallah güzel atlar. Ondan sonra bir bakıyorum. M4, Groza, P90, AVM. Oho! Takipten çıkmamış. Hayır yetişemeyeceğim. Hayır yetişemeyeceğim. Yetişebilirsin Keno. Yetişebilirsin. Yetişebilirsin. Dim, dim, dim. Yetişemedim. Yetişemeyeceğim belli oldu bu arada. Anladım yetişemeyeceğim. De burada güzel loot verir bence. O sırada Keno adam sürüsünü görür. Aa lan burada çok adam inmemiş. Yuppie. Çok adam inmemiş lan. Oha ne ara adam işaretlediniz? Hatta oraya nasıl adam işaretlediniz? <clears throat> Ya buradan işaretlemeyi becerdiler. İlk eleme aldığım şey bu yaştık. Ve silah vermiyor. <clears throat> Sadece şarjör veriyor. Şarjör. Ben şarjörü ne yapayım? Şarjörü ne yapayım ben? Bak şunu silah zannettim ya. Bu da vektöre benziyor ki o kadar. Kubiz. Kubiz. Kuberze diyor okumuyor. Kubies. Uuu adam. Ana e-sporcu. Orada olmasamaydım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bak ben demiştim Miramar'ı bir kere oynayacağım. Çünkü bu video çok uzun olacak ve çok uzun oldu. Madindindun, madindindun. Bu video çok uzun oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dakika. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Victor Reis el salladı size.